Hidro elektrik santrali, Tağar regülatörü ve kaçak hidroelektrik santrali tüm hızıyla çalışmaya devam etmektedir. Gördüğümüz Tağar suyu komple karşıda görünen şu kanallar vasıtasıyla hidroelektrik santraline akıtmaktadır. Yani buradaki bağın bahçenin sahibine artık bir damla su dahi bırakılmayacak şekilde sular kanala alınacaktır. Bu ilçemiz, doğamız, tarihimiz, kültürümüz için bir yıkım kaynağıdır, bir yıkımdır. Görüyoruz. Bu da settir, su toplanma alanı için kanallara gidecek suyun toplanması için oluşturulan bir set. Vahşet, bu bir vahşet. Bu vahşetin önüne geçmemiz lazım. üç beş kişi ceplerine para dolduracak, ceplerine para girecek diye ilçemizin suyunu bunlara yedirmememiz lazım.